Bugün sizlerle beraber tekrardan sesli Brawl Stars çekiyoruz. Bakalım, bunu ben atmıştım daha temin. <laughs> Neyse. Bakalım şunu alalım. Aa, neymiş? Ha, o harita. Güzel. Neyse. Bir dükkana bakalım. Heh. Güç pahalı. Yani kaç altınımız var harcayalım mı? Evet, kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Yazın, ben sizi başkan yardımcısı yaparım. Arkadaşım belki düşürebilir. Nerede o arkadaşım? Ha bak şu Kromen dediği var ya arkadaşlar, bu benim arkadaşım düşürebilir. Söylerim ben, artık düşürmez. Kulübe gelmek isteyenler tekrardan kulüp etiketini göstereyim. Şurada bakın. Gördünüz mü? Tamam, neyse. Şimdi biraz kupa kasalım arkadaşlar. Kiminle oynayalım? Pam. Güzel. Ama ben tek oynayamam Pam'le. Heh. Ödül avı iyi. Bakayım bizim takıma. Yok ya. O kadar da iyi değil bizim takım. Ay şu an yandaki şeyi bir an 200 sandım. Kafam karıştı arkadaşlar. Hayır abi. Abi vurma beni abi. Abi. He. Vurma oğlum. Vurma lan. Hayır. Benim de iyileşmem gerekiyor, Allah'tan iyi oldu. Lan vurma. Git git git. Hayır ya, hayır ya. Gelme. Öldüm. Ölmeyeceğim derken. Neyse iyileştik. 7'ye eksi 2. O da benim. Onları. Gelin. Hayır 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 ya, hayır ya. Aldım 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 onu. Aldım mı? Alamadım mı? Var ya Piper sen iyi aldım Piper'a. Benim iyileşmem var abi. Ben gelmeyeyim. Hayır. Ölmeyeceğim. Her ölmeyeceğim dediğimde öldüm arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Ben onu fark ettim şu an. Adamlar beni alsa bir gitme. Seni orada anladım. Seni birazcık bir şey yaptılar.
Gel lan. Ha, ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın lan? Aha. Ama ben hiç kendi şeyimize bakmadım. Neyse. En çok iyileşme bende 24.000. Neyse arkadaşlar, bu görevi de sizinle beraber bitirelim. Biraz sonra kupa falan kasalım. Arkadaşlar sizce ne gelir? Altın. Tabii ki. Niye böyle kostüm gelsin ki? Arkadaşlar bir de ben şu mücevherlerle birazcık kendime kostüm aldım. Bir iki tane. Kimi almıştım ya? Bir Mortis'i aldım. Bir de Fang'ı aldım. Gösterdim mi hatırlamıyorum. Galiba göstermiş olmam gerekiyor. Heh. Bu Ahtapot Fang'ı aldım. Bir de şu Mortis nerede? Bir de Mortis sahildeyi aldım. Galiba göstermiştim ama tekrar göstereyim. Neyse. Şu görev bitsin arkadaşlar, sonra kupa kasarız. Şöyle alayım şunu da. Değişik. Hayır ya, ben bullayım. Hayır gelme gelme bana, gelme gelme. Gelme. Hayır ya. Hepsi bana geldi. Adam mal gibi gitti ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Neler gelin iyileşme. Aha oğlum lan. Rahat alırız. Aha. Oğlum ben nasıl vuramadım lan? Ben bir de artık benim iyileşmem gerekiyor. Bana vurun vur vur vur. Gel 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 gel. Ha, tamam. Şunu şöyle at. Aa, vur git git. Şaka yaptım ben, şaka. Oo, hızlı aldık lan. Yine ben çok fazla iyileşme yapamadım. Bakalım. Çok iyileşme diyor da. 16.228. Bu da iyi. Sonra sizinle bir harita yapalım mı arkadaşlar? Böyle ödül avı. Buna benzer. Güzel olur ha. Yılan çayırı vardı bir eskiden ya. O hala kaldı mı? Arkadaşlar. O şuraya. Üçümüz de takıldık. Aa, aa, öldüm ha. Neyse.
Oğlum gel lan. Ay sen bizi mi öldüreceksin sen? Ay sen bana mı vuracaksın sen? Sen bana mı vuracaksın sen? Vuracakmış. Oğlum şaka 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 şaka, gelme. Gelme. Heh. Gel oğlum lan. Sen bana mı vuracaksın sen? Ay. Gelme gelme vurma. Gel lan. Gel lan. Oğlum sana ne oluyor lan? Aa. Vurma. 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 Hayır ya. Artık çok böyle oluyor işte. <laughs> Oğlum oha lan. İyi vuruyor bana. Vur bakayım, vur vur vur. Heh, tamam. Kötü şaşkın at. Harita güzeldi. Şuna bir onay verelim, güzel. 34.790 mı? Evet, 97. Ay ben size Brawl Pass aldım. Onu gösterecektim ama onu da gösterdim. Size göstermediğim şey kalmamış. Neyse. Buna benzer çalı halini yapalım mı biz de? Böyle böyle. Hayır gelme. Bizde de Spike varmış. Bir saldım ben onu. Hadi. Peşlerinden gidiyorum. Oğlum ben boşuna mı şey yaptım ya? Madem açacaktınız niye şey yapıyorsunuz öyle? Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Ha, çıkışa gelin lan. En köşede kalabiliyor muyum ki? En köşede. Ay hayır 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 hayır. Hayır ya. Neyse Allah'tan kazandık. Burada pek iyileşemedim ben. En çok alaşağı en çok hasar yani. Bakalım 4595. Hadi bitti. Şimdi arkadaşlar bu anket atma özelliğim yoktu benim. Şimdi dün onu yaptım, ayarladım. Şimdi gösteririm onu da size. Bir sonraki short videosu olarak yayınlarım. Attım arkadaşlar. Onu takip eder misiniz? Attığım şeyi. Yoksa etmez misiniz? Böyle şey olarak, kare kod olarak attım. Ben ne yapacaktım? Harita tasarlayacaktım. Burada benim bir sürü var. Şu güzel. Şu büyük mağarasına bir bakalım. Düzenle.
Merak ettim ha bu şey. Yani bunu yaparız, bu kolay. Bu şey eski haritalardan arkadaşlar. Yok bu eski değil ya. Yine eski de öyle değil. Neyse. Şu ilk numarasını silelim. Sil sil. Heh. Etrafı. İsmini koyalım? BS. Tamam. Oluştur. Şimdi normal yerleri hepsini kaldır. Bu silinmiyor. Bakın biz şöyle yapacağız. Şunu böyle böyle mi yapsak? Yoksa şöyle mi yapsak? Bunları da böyle koymam gerekiyor. Tamam. Şimdi buraya duvar. Duvar nerede? Ha, en başta tamam. Şimdi sonra böyle dur. Onu sileceğim. Tamam. Sonra şu yine öyle öyle. Ha, orayı da mı kapatmamız gerekiyor? O zaman kaldır. Böyle gelsin. Şunlar fark ediyor mu ya? Şu kadar. Ha, tamam. Ha, kapatmamamız gerekiyor. Doğru. Benim bir kafa gitti bir an. Ha, ya da şurayı sil direkt. Sil, sil, sil. Şuraya koy. Sonrasını çalı yap. Şuradan itibaren her yer çalı. Bunu göndereceğiz. Bakalım tutacak mı, tutmayacak mı? Her yer çalı. Yılan çayırı haritası gibi ya. Arkadaşlar eskiden bir tane böyle Piper'larla vs attığımız haritalar vardı ya. O haritanın adı neydi? Yorumlara yazar mısınız? Ne alaka? Nesne yerleştirilmez. Her şey olduğu için. O zaman sakin. Uyarı ver yeter.
Burası yok. Buraya. Burası sadece Dynamite'ların açabileceği yer. Hadi. Hadi tamam. Burası sadece Dynamite'lar açar orayı. Ama bilmiyorum, alırlar mı ki ödül avında. Neyse bir yapalım. Bunu da ayarlarız. İsmi de Dynamite seç. Şunu sil. Şuraya da çalı koy. Bakayım. Doğma yerleri öyle. Şu yerleri ızgara yapalım mı ya? Neyse yapmayalım. Kaldır. Kaydet. Çık. Evet. Şu BS taslak gönder. Gönder. Bütün arkadaşlarımıza şey yapmamız gerekiyor. Onay ver dememiz gerekiyor. Ç, I. Arkadaşlar. Oo, video 13 dakika olmuş. Neyse. Sonra bir maçı. Kanka haritaya oy verir misin? Bir dakika ya. Kanka haritaya oy verir misin? Hangisiydi? Heh. Şuraya koy botları kapa. Bakalım ne olacak. Hazır mısın? Hazır ver. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. Video 13 dakika olmuş. 14 dakika hadi. Ben direkt aldım alacağımı. Öldürsün bitsin. 10 oy aldığında gidiyor. Ama bilmiyorum. Hadi hadi. Hadi hazır ver. Sonunda. Oo, adamdaki buruğa bak, çok güzel.
Who's your mama?
Ya kesin beni öldürür. Şu kesin şu en köşeye gitti var ya.
Şöyle atayım.
You got
Köşede bekleyeyim.
Yo mama.
Ha kanka oradayım aynen. Adam beni arayacak ama bulamayacak. Çünkü geçmeyeyim. Şöyle gideyim. Hayır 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 gelme. Gelme, ben aslında yoğum. Ha kanka oradayım ha. Şu en köşeye geçeyim hatta. Ha.
This is my scrapyard.
Neyse ateş etmeyeceğim. Bulsun beni. Oo. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı bir de yorum yapmayı unutmayın. Heh.
Not tough enough.
Kolay. Buradan da gelsin.
This is my scrapyard.
Şu an. Heh. Kolaydı. Bunların önüne çıkacak, benimkine çıkmayacak. Az. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.